Başladım kayıt. Merhaba arkadaşlar. Kulüp oluşturdum. Gelebilirsiniz. Ve biraz da V S atacağım. Hadi başlayalım. İnternet biraz özür dilerim. <laughs> Olsun ağla. Şavdan dolayı değil ha. Hiçbir zaman da yapmış. Git lan. Ananı bacını internet kas. <laughs> Sen oradan bok geçersin. Ben geçerim. <laughs> Lan zıplayamadım mı ben orada? Hay belanı senin ya. Hayır geri zekalı. Boş ulti kullandı ya. Sen Max misin lan? Oğlum az önce bilerek şey dedim. Geri zekalı. Bir... Baba beni karı. İşte geliyor. Güzel. Hayır baba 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 ölmek için daha çok gencim. Hayır hayır hayır. Abi beleş birincilik. <laughs> Beleş beleş birinci olduk lan. Des. Bu arada abi kupam fena düştü. Çok yüksektim ya. Baksana en yüksek kupaya. Az önce video çektim, çok cızırtı olduğundan dolayı sildim iyice. Bu arada video gelecek, uzun zamandır yoktum. İşte bu yüzden. Bir ara kulüp kurmuştum Outgo diye. O geçti artık ama. O be. To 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 ton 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 dardan altın. Ay ra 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 ra. Oğlum bak. Oha ama artık ona da ölmek. Yarabbi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Vakit oldu ama. Neyse, kulüp için zaten ben sadece video çektim. İleride Brawl B S videoları gelecek. Beklemede kalın. Herkese görüşürüz. Bay bay.